Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Çok güzel bir atasözümüz, deyimimiz daha var. Kasap mal derdinde, koyun can derdinde. Bizim birkaç açıdan durumumuz tam böyle. Tam böyle. Neden? Çünkü hani burada hani kendimizi koyun yerine koyuyor değiliz ama o deyime benzetmek istersek, benzetme yaparsak Türkiye'nin bugün birinci sorunu ne? Seçimden önce de öyleydi, bugün de böyle ekonomi. Ekonomi. Yani şimdi baktığımız zaman işte Türk lirası dolar karşısında değer kaybediyor. Şu anki şeye bakıyorum, 23 lira 36 kuruş bir Amerikan doları. Bir Amerikan doları 23 lira 36 kuruş. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı Türk lirasıyla alım gücünün, paranın düşmesi. Bir yandan hayat pahalılığı devam ediyor çünkü. Bir yandan ithalatla ihracat arasındaki açık büyüyor. Büyüyor. Yani giderek hani o cari açık denilen şey, ticaret açığı denilen şey artıyor. Bunun hayatlarımıza yansımaları var. Evet, seçim öncesi rekabet içinde işte muhalefetle, Kılıçdaroğlu'yla rekabet içinde Erdoğan sözler vermişti. Asgari ücret şöyle olacak, efendime söyleyeyim, emekli maaşı böyle olacak diye hatırlıyorsunuz. Şimdi kazandı Erdoğan seçimi. Bunlar da yerine getirilecek mi bu sözler? Efendime söyleyeyim işte emeklilere bayram ikramiyesi işte 1500-2000 rakamlar uçuşuyordu. Bayram geliyor. Bakalım onlar ödenebilecek mi? Nasıl ödenecek? Ama bu arada ne oluyor? İşte az önce dediğim gibi o doların değeri artıyor. Türk lirasının değeri düşüyor ya, alım gücü düşüyor ya. Siz şimdi onları, o yüksek rakamları, yüksek görünen rakamları verseniz bile artık onların yani doların değeri artıp Türk lirasının değeri düştüğü için alım gücü düşmüş olacak. Bizim burada şuna bakmamız lazım. Önümüzdeki kısa süreç içindeki önümüz çok elverişli. Yaz. Yani yazın hani tarımsal üretim artıyor, işte turizm nedeniyle istihdam artıyor, inşaatlar nedeniyle istihdam artıyor filan. Bakacağımız şu: gıda fiyatları, enerji fiyatları, ulaştırma fiyatları, bunlar ucuzluyor mu? Yani elektrik enerjisi, işte elektrik fiyatı, doğalgaz fiyatı, gıda fiyatı ve ulaştırma maliyetleri, bunlar ucuzluyor mu? Bakıyoruz onun yerine benzine, mazota yeni zam gelecek deniyor. İşte hadi bakalım yeni sıkıntılar. Şimdi buradan gireceğim konuya. Bizim derdimiz, yani koyunun can derdi bu. Geçim derdi, daha iyi yaşayabilme derdi. Sadece tabii ekonomik olarak değil, demokratik olarak da daha iyi yaşayabilme derdi. Bununla hani bakıyoruz, Can Atalay Gezi davasında tutuklu, milletvekili seçildi, yemin ettirilmiyor.
Yeni Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç dedi ki valla işte anayasaya göre o seçilemez suçlardan ama meclis başkanı bilir. Yeni meclis başkanı Numan Kurtulmuş'un kucağına attı topu. Numan Kurtulmuş daha meclis başkanı seçilmeden önce ne demişti? Valla işte yasalara bakacağız, edeceğiz. Yani hukuka da artık siyaset karar veriyor. Yani böyle bir durumdayız. Yani koyun can derdinde derken sadece para için söylemiyorum ama bir numaralı sorun ekonomi. Şimdi bu durum böyleyken acaba hani Erdoğan, ben o görüşte değildim. Biliyorsunuz baştan itibaren Amerika ile Avrupa'nın Erdoğan'ın iş başında kalmasından yana olduğunu size söyledim. Bu yüzden eleştiri de aldım. Olsun. Zaman kusura bakmayın bu görüşte olanları doğru çıkardı. Şimdi peki kasap mal derdinde neye geliyoruz? Batılılar Erdoğan'dan ne bekliyor? Bakın bir numaralı beklenti ne biliyor musunuz? Son 1-2 hafta, yani seçimlerden bu yana ne 1-2 haftası, bir hafta içinde konuştuğum hemen hemen bütün diplomatlar, yabancı diplomatlar sordukları soru şu. Efendim çok önemli konu ne o? Acaba Erdoğan işte Temmuz ayındaki 11-12 Temmuz Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta NATO zirvesi yapılacak. Acaba bundan önce İsveç'in NATO'ya girişine onay verecek mi, vermeyecek mi? Bütün işimiz gücümüz bitmiş, bununla uğraşıyoruz. Bakın Biden telefon ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, efendim İsveç girsin. Hakan Fidan yeni Dışişleri Bakanı, daha önce MİT Başkanı'ydı. İşte ilk görüşmelerinden birini kimle yapıyor? İsveç Dışişleri Bakanı'yla. Sonra da Amerikan Dışişleri Bakanı'yla, Amerikan Dışişleri Bakanı'yla da yine hem F-16 uçakları hem İsveç meselesi konuşuluyor. Efendim zannedersiniz İsveç'in şeyine onay vermezse Türkiye, NATO üyeliğine onay vermezse, ki Macaristan da kendisini Türkiye'ye bağladı, o da beraber hareket ediyor Türkiye ile. Vermezse dünyanın sonu gelecek, NATO'nun sonu gelecek. Böyle bir psikolojik baskı uygulamaya çalışıyorlar. Milli Güvenlik Kurulu ilk toplantısını işte yaptı. Bugün dediğim 8 Haziran yeni Milli Güvenlik Kurulu'nun ilk toplantısı. Bakıyorsunuz birinci madde neredeyse İsveç'e ne diyeceğiz biz, Amerika'ya ne diyeceğiz? Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hani Amerika'nın Rusya'ya baskı politikası şey olsun diye, ki Avrupalı irili ufaklı pek çok devlet de aynı Katar'a katılmış durumdalar. Bir numaralı sorun bu. Türkiye İsveç'e ne diyecek? İsveç'i alacak mı? Ama acaba Vilnius zirvesinde alması da yetmez. Efendime söyleyeyim, önce alsın. Önce alsın Türkiye, dolayısıyla elindeki bütün kartları versin. Erdoğan bunu yapar mı? Yapmaması lazım.
Bakın söylüyorum, yapmaması lazım. Bunu bana böyle soru, sohbette soru olarak soranlara diyorum ki valla benim bildiğim kadarıyla Erdoğan özellikle de Vilnius'tan zirve sırasında Biden'la görüşüp ondan bir şey almadan vermemesi lazım. Bugüne kadarki uygulama bu. Bir yudum su. <clears throat> Özür dilerim. Bir bu İsveç. İki, efendim göçmenleri, Suriyeli sığınmacıları, Afgan sığınmacıları Türkiye'de tutmaya devam edecek mi? Tek dertleri bu. Özellikle Avrupalıların, Avrupa'da da özellikle Almanya'nın tek dertleri bu. Aman Türkiye sığınmacıları orada tutsun. Biz hani 3-5 kuruş da verelim. 3-5 kuruş dediğim şaka değil. Küçümsemek için söylemiyorum. Efendim İngiltere Türkiye'nin sığınmacıları Avrupa'ya salmaması için 3 milyon sterlin verecekmiş. 3 milyon sterlin ya. Sterlin ne kadarmış? 30 liraya yaklaşmış. Ne bugünün parasıyla Türkiye'de sığınmacılara harcanan paraya karşılık bu nedir yani? Tamam mı? Cep harçlığı gibi bir şey. Ama parası için söylemiyorum. Hakikaten küçültücü bir durum. Türkiye'ye baktıklarında bir İsveç'i görüyorlar. İsveç'i alacak mı almayacak mı? İki, göçmenleri tutacak mı tutmayacak mı Erdoğan? Zaten diyordum ya ben hani Avrupa özellikle Erdoğan'ın kalmasını istiyor. Bu yüzden, çünkü Kılıçdaroğlu ne diyordu? Ben gelince göndereceğim. Onlar da diyorlardı ki sen Suriye'ye göndereceksin. Sonra onlar gelecek tekrar bize başka yoldan falan bu. Peki üçüncü konu ne? Özellikle Mehmet Şimşek'in gelmesinden sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı'na. Efendim üçüncü soru, acaba Türkiye, Erdoğan hükümeti Merkez Bankası'nın faizi sınırsız miktarda artırmasına izin verecek mi? Yoksa oraya sınır mı getirecek? Sınır getirirse nasıl uygulayacak? Ya daha ekonomik program ortada yok. Bakın Mehmet Şimşek ne dedi? Ne dedi? Dün bir şey yaptı, tweet attı 7 Haziran'da. Dedi ki bu program olduğu zaman, oluştuğu zaman işte bakacağız. Tam size şeyi vereyim. Tam sözünü vereyim size. Bir saniye şurada. Önceliğimiz ekibimizi güçlendirmek ve güvenilir bir program tasarlamaktır. Attığı tweet'i bakabilirsiniz şeyde, Twitter'da. Fatih Özatay, iktisatçı, profesör doktor. O da dedi ki ya program yok mu yoksa? Hani bizim programımız vardı öyle biliyorduk. Yoksa bir program yok mu? Bir an önce bu program ve uygulayıcılarının açıklanması lazım dedi. Henüz yok ortada. Henüz yok. Ama Batı dünyasının Türkiye'den beklentisine, Erdoğan hükümetinden beklentisine, yani halkın yararına bir şeyler yapması mı? Hayır, değil. Efendim faize sınır getirecek misin sen? Getirmemen lazım ki biz hani borsadan bilmem işte şeyden filan bu fonlardan kazanalım, vurup kaçalım. Türkiye'ye yatırım yapmaları diye bir sorunları yok. Ha, körfez sermayesi var bir de. Onların derdi de bambaşka. Onlar da diyorlar ki Türk lirası biraz daha düşsün. Biz de Türkiye'nin hani evde kalmış, aileden kalmış mücevherleri gibi şirketlerini, işte ne bileyim Türk Hava Yolları'nı, kamu bankalarını, onları bunları satın alalım, ucuza kapatalım. Onların derdi de o. Hani seçimden önce paraları yağdırdılar ya. Yani bir şeyi buldu. Şimdi haklı olarak muhalefetten sorular geliyor. Bu paraların karşılığında ne isteyecekler bizden diye. Yani şeylerin, Körfez Arap ülkelerinin derdi Türkiye'nin önemli şirketlerini, kamu kontrolündeki Türkiye Varlık Fonu'ndaki şirketlerini ucuza kapatmak, ucuza kapatmak. Batılıların derdi de, onların derdi Türkiye'den şirket almak filan dahi değil. Onlar diyorlar ki kardeşim yıllardır sen işte senin yüzünden bu faizler düşüktü. Şimdi serbest bırak bakalım. Hani bizim onayımızı istiyorsan serbest bırak, oraya da bir sınır koyma. Sınır koyacaksan da biz onu bir bilelim bakalım. Ne koyacaksın? Ona göre davranalım. Yani dert vurkaç. Özetleyeyim mi? Özetleyeyim mi? Yani şu hani kasap mal derdinde, koyun can derdinde dememin nedenini. Bir, Türkiye'ye baktıklarında şu anda Erdoğan'dan bir numaralı beklentisi efendim İsveç NATO'ya girsin mi girmesin mi? Türkiye diyor ki kardeşim tamam girsin, bak Finlandiya yaptı, istediklerimizi yerine getirdi, sen de yap. Ben senden ne istiyorum? İşte PKK, FETÖ filan bir liste verdim, bunları bir iade et bakalım bana. Bir kişiyi et hiç değilse. Ha bir kişiyi ediyorlarmış şimdi. İşte onu da bu sanki PKK'lıymış gibi gösteriyorlar. Halbuki uyuşturucu kaçakçısı. Uyuşturucu kaçırmaktan aranıyor. Şeyden değil, siyasi ya da hani terörle bağlantılı nedenlerden değil. Şimdi Türkiye'de diyor ki kardeşim sen de benim dediklerimi yap. Madem güvenlik yapısına gireceğiz seninle aynı güvenlik yapısına, bu da benim güvenliğim diyor. Hayır efendim işte dediğinizi yaptık, biz yasamızı değiştirdik. Yasayı uygulamadıktan sonra ben ne yapayım değişikliği diyor hükümette. Tamam mı? Böyle bir döngü içinde ha şimdi işte senin ekonomin kötü durumda, bak muhtaç oldun bize. O yüzden sen şu şeyden önce, NATO zirvesinden önce bir evet deyiver bakalım diye Erdoğan'a. Erdoğan da Milli Güvenlik Kurulu'na bunu götürdü. Bakalım ne olacak? Tekrar ediyorum, bana kalırsa şu ana kadar Erdoğan bu tür işlerde hani bir şey aldı, bir şey verdi. Ama bu defa bir şey almadan bir şey verirse o zaman anlayacağız ki sadece ekonomide değil siyasette de gayet zor bir durumda hükümet. Yani buradan çünkü başka bir anlam çıkmayacak. Başka bir anlam çıkmayacak.
İlginç bir konu. İzlemek için ilginç bir konu çünkü baktığınız zaman evet bazı yani izleyicilerimiz çok sıkılıyor bu diplomasi haberlerinden, dış politika haberlerinden ama arkadaşlar emin olun birebir günlük hayatımızı etkiliyor bunlar. Hayat pahalılığı olarak etkiliyor. Siz gidip vize alamıyorsunuz, vize alamamanız olarak etkiliyor. Her bakımdan etkiliyor. Yani lamıcımı yok. İkincisi de efendim göçmenleri Türkiye'de tutmaya devam edin. Bizim başımıza bela olmasınlar. Siz zaten onları çok seviyorsunuz, çok istiyorsunuz. Mesele bu. Mesele bu. İşte o yüzden diyoruz ki kasap mal derdinde, koyun can derdinde. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.